Yeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. MODDA 14 kill Poyraz'da yargı dağıttığımız güzel bir maç sizi bekliyor. Keyifli seyirler.
Şuna bak ya.
Help!
Vur beni öldür ya. Beni
Ben etkinliği o yüzden atlamıyorum işte. Ekran açılana kadar zaten.
Şu bana gel.
Yaşıyor mu lan sen hala? Adam vuruyor sandım ben seni.
Yaşıyorum yaşıyorum gel. Ama adam geliyor.
Gelemez.
Sanki <laughs> harita yeni yüklendi. Giremedi.
Çok adam var.
Bir şey var.
Aldım.
Ayşe.
Boom. Biri var önümüzde.
Yine biri oraya.
Şurada.
Marked a location.
Üstümüzde.
Birisi geliyor.
Üstümüzde adam.
Aynen.
Pusuyor. Bak reload yaptı sanki.
Şurada değil mi?
Yo yo.
Oğlum bu ne lan? Çok geç kalmışız.
Adam mı lan o? Adam var burada. Ortalıkın orada.
Watch out! Watch out!
Dışarıda dolaşıyorlar. Bir saniye kardeşim. Gördüm de. Sol tarafta. Solda hemen. <laughs> Adam.
Lan. Hadi. Çok kalabalık. 4 kişi çıktı şuradan amına koyayım.
Hadi lan bir mermi de dayı.
Hepsi bir yere pusmuş. Var ya yok böyle bir şey.
Açamazsın. Kaç metre? 208 metreden.
Onu mu vurdun?
Ha.
Gel lan kanka.
Yaramadım ah denizleri. O tarafa. Ahmet'im.
I need a side scope.
Onu vuracaktın kanka işte vuramadın. Bitti. Değişik arkadaş.
I got supplies.
Ne işarettin lan? Önce var mıdır daha adam?
Var burada.
Bot mu adam mı? Bu da
Valla bilemedim.
ayak sesi mi var? Aa değil değil değil. Bot değil bot değil.
Var burada biri de.
Ya bot mu lan o? Adam burada kaldırmada uçuyor. Bu tarafa doğru uçuyor. İndi. Gördü herhalde beni.
Burada biri gördü.
Muhtemelen AVM veya AMR'si var.
Aynen ben de onu gördüm.
Düş artık, headshot yedin.
Hadi be. Ağzına kaçtı. Şeye bindi yine ya.
Ne tarafta?
Bacım halasına bastı gitti ya. Duracak gibi değil çünkü.
Burada burada.
Burada burada.
Gidiyor.
Ha. Yok, adam yok.
Var var, olmaz mı lan?
Var ya da var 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 var.
Boş boşuna kendiliğinden açılmaz burası. Yakın adam.
Yaklaşıyor.
16, 16.
Süpürgeye bindi bu da.
Ha, bununla mı kovalayacağız?
Da indi indi süpürgeden indi.
Watch out!
Canı yok, canı yok lan.
Ben de geldim, ben de geldim.
Aa, biri daha var lan orada.
Arkadan biri sıkıyor.
Oğlum bir dur da.
Bunun için loot yok. Tamam, ben cam basayım. Abi bu fight neydi ya? 4 kişiler miydi?
Hepsi baygındı sanki, 3 kişiydi bunlar da. Bir tanesi yatmıyorsa eğer.
Dışarıda biri daha vurdum. Dışarıda vurduğum gerçek daha benim.
Direkt öldüyse bunlardandır.
Benim benzin bitecek.
Tek miymiş o? Direkt baygın.
Marked a location.
Burada biri vardı. Sanki birini gördüm orada.
Geçtik orayı ya.
Ah be. Önüme geldiler.
Hemen geldik, hemen geldik, hemen geldik. Uçtum. 4 numarasını orada ne yapıyorsun gözünü seveyim.
Bilmiyorum lan oradan mermi.
Marked a location.
Şurada ya. Aha.
Arabanın orada. Aha baygın. Lan arkam sıkıyor. Aa, arkam sıkıyor.
Arkada var ha.
Oo. Arabayı da getirdim, arabayı da getirdim.
Öl be. Tepeye aldı arka.
Burada arabanın yanan şey, canavar kamyonun arkasında bir yerde.
Ben de atıyorum bir tane.
Ben çıkıyorum ya.
Yok.
Şu tepeye alacağım ben.
Koşuyor. Ön kapıya doğru koştu.
Oynuyor, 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 oynuyor.
Canım yoktur.
Arka sıkmasa.
Ben geri çıktım arka yüzünden.
Aha.
Vurdum arkayı.
Arkadan sıkıyorlarmış bunlar.
Orada pusuyormuş.
4 numara sen mi sıkıyorsun ya? Sanki bir sıkan daha var.
Nerede şu an?
Bilmiyorum ki.
Enemies ahead.
Ana hemen bir acil durum.
Help!
Ama yok. Oy AVM var.
4 numarayı vurdular.
I got supplies.
Destek lazım. Aşağı mı düştün sen? 4. Aşağı düşmüş abi.
Alana gidin, alana ölürsünüz.
Adam açıkta araç.
Watch out.
Canavar kamyonuna gidiyor.
Is abi hemen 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 hemen. O adamda var.
Burası alandayız.
Bir de dürbün olan var mı?
Durdu mu o? Durmuş da. Uçuyor süpürgeyle. Zülküf dayı.
Nasıl ya?
Çok iyi. Şöyle arkaya bak.
Hemen ben de geliyorum. Bekleyin.
Benim FPS çok bozuk ya.
İki kişi diyor.
Ha, uzaktan biri sıktı lan. Bana sıkıyor ha. Adamı göremiyorum yalnız. Nereden sıkıyor ya? Aa, vurdu lan bana.
Abi dikkat et orada. Şurada bir yerde daha.
Watch out.
Şunda mı onda mı?
Marked a location.
İyi sıkıyor ama koşarken vurdu.
Oy oy oy. İyi sıkıyor, iyi sıkıyor. Bayağı iyi sıkıyor. Ama şimdi ben seni oy. Abi ne yapıyorsun ama oradan be? Ben de sana atlar mı?
Ara bana da bir AVM.
Ben de sana atarım.
Ya nasıl ya? Bir kez AVM bana MG.
Görebildin mi ya?
Vallahi göremedim. Size baktığı için bana hiç göster. Ha gördüm lan.
7-1.
Ya.
Marked a location.
Ben de vuracaktım onu aslında da.
İkinciyi yedi. İki tane yedi. Düşmedi. Alan dışısın ya. Ne yapacaksın? Bunda da groza varmış.
Arabayla geldim. Arabayla geldim.
Diğeri nerede?
Vallahi bilmiyorum ki. Sislediler.
Watch out!
İkinci headshot gideydi.
Lan oğlum ne oluyor lan?
Yedi bir tane bak. Uçuyor. Sanki 2-3 tane D'dir.
Ananı avradını.
Yani.
Zülküf dayı. Zülküf dayı kendini kaldırıp alana düşme bak. Ayıp edersin.
Ölür ki o.
Ulan gene vurdum. Hah. Kilimi harcama boşuna. Gel.
Ya nasıl ölmedi ya?
Nerede? Orada mı? Nerede? Kim nasıl ölmedi? Alana düştü.
Bana da attı.
We are number one.
Abi ellerinize sağlık. Çok güzel oynadık.
Afiyet olsun kardeşim.
<laughs>
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Abi.
Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın.